Oğlum. Babanın dükkanına mı geldin sen? Nereye gidiyorsun? Nereye? Dur dur. Yere inmek yok. Tamam. Hı? Diego. Oğlum. Gel buraya. Buraya gel. Dışarı mı çıkacaksın? Ha? <laughs> Dükkana mı geldin oğlum sen? İlk defa geliyor arkadaşlar dükkana. Pek almıyordum. Gel yere inme, ayaklarım batar. Buraya gel. Gerçi yerler çok batık değil falan ama. Gel böyle. Buraya gel. Diego. Bak. Diego. Hı. Gel buraya. Gel buraya. Dışarı mı çıkacaksın? Hı? Dışarıda ama kediler tırmalar senin. Dayak yersin dışarıda. Hı? Diego? He oğlum? Evet oğlum. <laughs> Diego. Gel bakalım paşam sen. Gel bakalım paşam sen. Hı. Bak bana. Bana bak Diego. Hayır hayır Diego. Hayır. Geç şöyle. Şöyle geç. Bak bana. Bana bak. Otur tamam. Otur tamam. Buradan izle. Bak getirmem bir daha dükkana ama. Hayır getirmem. Otur. Otur tamam ha. Otur. Aferin. Aferin benim oğlum. Hayır. Bak götürün bir daha getirmem içeriye. Şımarma. Gel buraya. Buraya Diego. Şöyle eşek. Gel buraya. Gel. Gel. Koş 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 koş. Neredesin? Gel oğlum. Gel. Neredesin? <laughs> Diego. Şimdi tabii etrafı da inceliyor. İlk defa geldi dükkana. Gel. Gel hadi gel. Diego. Gel açtım kapıyı. Gel. Gel oğlum. Gel. Hadi kapatıyorum. Hoşça kal. Hoşça kal Diego. Diego. Şşt. Ne buldun orada lan? Şşt. Dışarıdan kedi kokusu alıyor olabilir arkadaşlar. Mahalle kedileri çok fazla burada. Muhtemelen dışarıdan koku alıyor. Diego. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Kim var dışarıda?